Herkese merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlere son olarak useparams'ları anlatacağım. Useparams, usenavigate gibi hooks'lardan bahsedeceğim. Useparams hooks'u çok çok önemlidir. Ee, E-ticaret sitesi falan yaparken veya U R L adresinden bir tane I D'ye göre veriyi çekerken use effect'lerde falan birçok yerde kullanırız. Mantığı da şudur bu hooks'un kullanım amacı. Mesela sizler burada ürünlerinizi listelediniz ya. Burada ürünleriniz vardır. Hatta şöyle bir şey yapabilirim. Media Mark diyorum. Media Mark'a gireceğim. Sizler şimdi burada onlarca ürün var ya arkadaşlar. Şu ürünlere bastığınızda şurada product'tan sonra bir adres var. Veya şurada da aynı şekilde product'tan sonra bir adres var. Şu adrese göre, I D'sine göre neyse artık şu içeriği dolduruyoruz. O bir numaralı ürün gelirse içeriğini doldur. Ve seksen, yetmiş sekiz numaralı bir I D'li ürün gelirse ona göre içeriğini dolduracağız. Parametreden gelen I D'ye göre komponentin içini doldurma. Gerçek hayatta da kullanılıyor gördüğünüz gibi. Biz de böyle bir şey yapmaya çalışacağız. Bunu yapmamızı sağlayan şey de arkadaşlar useparams react router dom yazayım. Bu bir hooks'tur. Kendi sitesine de gireyim. Kullanımını da şimdi sizlere detaylı olarak anlatacağım. Şimdi benim burada ürünlerim var. Ürünlere bastığımda şuradan iki tane ürün listeleyelim arkadaşlar. C S S'ine çok önem vermeyeceğim. Şurada products'ıma geliyorum. Ee, ne yapalım? Burada ürünlerimizi listeleyelim. Şöyle products diyelim burada. Ürün tanımı yapacağım çünkü. Sen bir dizisin diyorum. Her bir dizinin içinde de obje diyor. O, obje açacağım. I D'si bir olsun. İşte name'i, ürünün ismi ne olabilir? Bilgisayar diyorum. Fazla dallandırmayacağım. Price'ı ne diyelim? on bin lira olsun. Resim falan da koyabiliriz de hiç gerek yok. Zaten amacım bu değil. Bir tane daha ürün yazdım. Bilgisayar, telefon. Bu da bilgisayara niye on bin dediysem ben. Çağda on bin liraya bilgisayar yok. elli bin lira diyorum. Telefona da yirmi bin lira diyelim arkadaşlar. Bir tane daha ürün koyalım. Ne olabilir? Hadi bu da televizyon olsun. Bu da on iki bin lira. on dört diyelim. Geçen babam aldı. on dört bin lira gitti. on dört bin lira yapalım. Şimdi üç tane ürünümüz var bizim. Şimdi bu ürünlerde ben döneceğim arkadaşlar. Geldim buraya. Hatta şurada bir de product komponenti tanımlayayım ki. Komponentlere geldim. Product diye bir komponent tanımlıyorum. R F C diyorum. Burada geldim. Buraları zaten çok yaptık bu zamana kadar. Benim products'larım varsa sen products'larımın üzerinde map'le dön diyorum. Her birini product olarak yakaladım.
Daha sonra her birinde dönerken product komponentimi içinde render edeceğim diyorum sana. Her bir product'ımı products props'u olarak product props'u olarak geçiyorum karşıya. Buradan almış olduğum product props olarak karşıya geçtim. Bunu karşıda yakalayacağım. Buraya geldim. Bunu burada karşıda yakaladım. Daha sonra buna burada ne yapıyorduk bizler arkadaşlar? Object destructuring yaparak I D'si, name'i ve price'ını bu product'ın çöz diyorum. Çözdükten sonra da e, ürün detayı diyorum buna. Ve bir div daha açacağım. Böyle yapalım. Ürün detayı. Buna H üç etiketleri içerisinde isim, isim diyelim. Şuradan name'ini verebiliriz arkadaşlar. Şuna da geldim. Fiyatı diyorum. Buna da price'ı verdim. Burayı doldurduk. I D'si ile şu anda benim bir işim yok. Hatta bununla dönerken buna key olarak product'ın I D'sini vereyim ki oradaki key hatasını da yemeyelim. Üzerine döndüm, her bir product'ı karşıya verdim. Bunu da ekranda listeledim. Bu şekilde yaptık. Bunu ekranda görürken de bu şekilde karşımıza geldi. Şuradaki yaptıktan sonra şöyle bir şey daha tanımlayamayız. Şunun style'ına geliyorum. Margin her birinin altında işte kırk piksellik boşluk kalsın. Şununla şunu ayırdım. Şuna da hatta şöyle de yapabiliriz. Background color'ım orange desek rezalet olacak ama light gray desek şöyle yapabiliriz. Şimdi ben hakkımdaya bastım. Ürünlerime bastım. Ürünlerime basınca üç tane ürünüm vardı arkadaşlar. Bu ürünleri listeledim. Her birini buraya geçtim. Benim böyle üç tane ürünüm var. Şimdi bir tane buton tanımlayacağım. Ben bu butona bastığımda ürünün detayına gitmeye çalışacağım. Bunu yapalım. O yüzden buraya bir tane de daha link koymam gerekiyor. Şöyle. Ee, bir tane buton atalım buraya. Hatta link de tanımlayabiliriz. Hatta burada link de tanımlamayalım. Butonumuzu tanımlayalım. Bu butonumuza bastığımızda adresinde I D'sini gönderelim. O yüzden şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar ben.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Geldim buraya. Bizim bir de useNavigate diye bir hooks'umuz var arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Bir tane e, link tanımlasam yer mi? Link tanımlasak, linke bassak şöyle bir şey yapalım. E, useNavigate kullanacağım ya. Kafanız karışmasın. Bizim bir useNavigate diye bir hooks'umuz var arkadaşlar. Navigate diyorum. UseNavigate diyorum. UseNavigate hooks'u şöyle kullanılıyor. Bu bir hooks'tur. Zaten bunu da anlatacaktım az önce. Şimdi denk geldi o zaman. Böyle diyelim. Bu useNavigate'i burada oluşturuyorum. Bunu bir değişken üzerine yakalıyorum arkadaşlar. Navigate, yani bir yere yönlendirmek için kullanmış olduğumuz bir hooks kendisi. Bu hooks'un bu şekilde yakaladıktan sonra bunu kullanıyoruz. Mesela buraya diyorum ki ne diyelim, buton olsun bu. Bu butona işte detayına git dediğimde buna on click yapıldığında bu butona sen benim şuradaki navigate'de belirtmiş olduğum adrese, şu adrese istek at diyorum. Nereye istek atacak? Product details U R L'ine I D'si şu şekilde istek at diyorum. I D'sine yukarıdaki I D'yi buraya bu şekilde tanımladım. Ben buna bastığımda product details U R L'ine yanına da I D'sini vererek isteğimi at diyorum arkadaşlar. Bakın bunu bu şekilde kaydettiğimde bastığımda product details bir dedi. Buna bastığımda product details iki dedi. Buna bastığımda product details üç dedi. Şimdi benim bunu karşıda yakalamam gerekiyor. Bunu bu şekilde tanımladık. UseNavigate'i bir daha söylüyorum. UseNavigate bir tıklanıldığında, bir aksiyon olduğunda sizi bir U R L'e yönlendirmek için kullanmış olduğunuz bir hooks'tur. Bu şekilde tanımlayıp yakalarsınız ve bunun içerisine verdiğiniz U R L'de sizi yönlendirir arkadaşlar. Buraya yönlendirdi. Şimdi biz Product Details diye bir U R L'e yönlendiriyor. Böyle bir page'imiz yok. Buraya geldim. Product Details diyorum. İçerisine de R F C'yi dedim. Ürünümün detaylarını burada listelemem gerekiyor arkadaşlar. Değil mi? Şimdi bunu burada listeleyeceğiz. Bunu burada da şimdi useParams devreye girecek. Şimdilik burası Product Details olarak kalsın. Şimdi bunun router yapısını yazmaya başlayalım. Bizim bir arkadaşımız gelip de şuradaki yaptığımız gibi şu adrese istek atarsa, geldim. Şu adrese istek atıp slash yanına da bir tane değişken tanımlıyorsunuz arkadaşlar. İki nokta üst üste I D diyorsunuz. Bu şekilde parametrik olarak karşı tarafa bir değer geçirmiş oluyorsunuz. Zaten dikkat ettiyseniz şu U R L ile şuradaki bizim U R L'imiz aynı. Hiçbir fark yok.
Şöyle yapayım. Hiçbir farkı yok. Sadece bunun bir değişken olduğunu, buraya bir tane değerin oturacağını ve oturan değeri de yakalamak için I D değişkeni isminde bir değer tanımladığımı unutmayın. Biz bunu bu şekilde tanımladık. Karşıda bir tane I D'miz var. Bu I D beş ise üç ise neyse benim bunu yakalamam gerekiyor. Şimdi U R L adresleri bununla maplendi ve ben product details komponentini render ediyorum. Bakın bu sefer bastığımda hepsine product details'e gidecek. Çünkü product details slash bir şuradaki U R L adresiyle maplendi. Aynı formatta çünkü. Product details komponenti açıldı. Ama ben hangi ürünün detayını gördüğümü şu anda bilmiyorum. Hepsinde aynı çıktıyı veriyor. Benim şuradaki U R L'e göndermiş olduğum I D'den hangi ürüne gittiğimi, o ürünün detaylarını burada göstermem gerekiyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Useparams dediğimiz hooks ile yapacağız. Buraya geliyorum. Product Details'e. Const diyorum. Params diye bir değişken tanımladım. Useparams hooks'unu kullanıyorum. Bunu sizin anlamanız için konsola yazdıracağım. Params'ı konsola yazdır diyorum babacığım. Ben buradaki ürünlere gelip detayına git dediğimde bir geldi. Burası render edildi. Params'ı alıp konsola yazdım. Bakın konsolda ne var? Objem var. Objemin içinde de I D diye bir değişken var. Değişkenin değeri de bir. Zaten benim de istediğim bu değil miydi? Bakın burada bir de bir değerini yakaladım. I D'si biri yakalamış oldum. Buraya geldim. Şöyle temizliyorum. Buna bastığımda bu sefer I D'si üç yakaladım. Bakın üç ile üç. Benim de zaten istediğim şey buydu. Peki bu I D değişkeni nereden geliyor Enes derseniz bana. Arkadaşlar bu da zaten bizim buradaki tanımlamış olduğumuz değişkenin ismi. Yani router dom diyor ki ben diyor senin şu U R L adresinden girmiş olduğun değeri yakalayacağım useparams'la. Evet yakaladım. Bunu hangi değişkene atayım diyor. Hangi değişken üzerine dursun. Mantıken I D diye bir değişken tanımladım. Ve bu tanımlamış olduğumuz değişkenin de değişken olduğunu anlayabilmesi için başına iki nokta üst üste koyuyorsunuz arkadaşlar. Koymazsanız olmaz bakın. Altını çiziyorum. Bak not found page diyor. Bulamaz. Bunu da bir U R L adresiymiş gibi algılar. O yüzden bunu bir değişken olarak tanımladım. İsmi bu. Useparams yukarıdan almış olduğu değeri benim tanımlamış olduğum I D değişkenime atadı. E şimdi bu bir obje ve bu objenin içinde de bir tane I D diye bir değişken var. E biz burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Object destructing yapabiliyorduk. O zaman babacığım ben buraya geldim. I D diyorum. Object destructing yapmış oldum. I D burada yakaladım. Şimdi diyeceksiniz ki bu I D'nin detaylarını nasıl alacağız? Burada şöyle bir şey yapabiliriz.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Bizim buradaki tanımlamış olduğumuz products'lar burada kaldı. Ben buna erişemiyorum çünkü. Bunu bir tane base bir yerde tanımlayıp ikisi de aynı yerden çekebilir. O yüzden şöyle bir şey de yapacağım arkadaşlar. Data diye bir klasör oluşturuyorum. Bu data klasörü içerisinde products nokta json diyorum. Burada ürünlerimi tanımlayacağım. Bunu buradan kestim. Bunu buraya koydum. Başındaki products'ı da kaldırıyorum. Bunu şöyle mi tanımlayacağız? Şöyle mi yapacağız? Yok, bu böyle olmadı. Şunlar bir kapatayım arkadaşlar şimdilik bir. Bir, bir siliyorum. Const products diyorum. Şöyle tanımlıyorduk herhalde. Kaçış olacak mı? Şuradaki const'u siliyorum. Bunu da bu şekilde tanımlatmamıza izin vermiyor. Export desek. Tamam, biz bunu burada JSON olarak tanımlamayalım arkadaşlar. Şöyle yaparız biz de. Biz bunu bir J S X olarak tanımlarız. Products nokta J S X. Buraya gelirim, export products export const products derim. Bunu bu şekilde içeriye geçirebiliriz. Bunun uzantısını J S X yapın arkadaşlar. Ürünleri buradan kesmiştim. Buraya koyuyorum. Bu ürünleri de export diyerek dışarıya açıyorum. Daha sonra biz burada ürünlerde dönerken ne yapacağız arkadaşlar? Şu an hata verecektir. Buraya geleceğiz. Products'larımı çekeceğim. Nereden çekeceğim? Adresten almamız lazım. Biz şuradan geleceğim. Products diyorum. Buradan çıktım. Data'nın içerisine girdim. Data'nın içinde products J S X'ime git diyorum. Ürünleri buradan çek. Ürünleri listelediğimde bakın ürünler tekrardan karşıma gelmiş oldu arkadaşlar. Bu ürünler nereden geliyor? Şu U R L adresinden geliyor. Bu U R L adresi neresi? Burası. Şurada gördüğünüz yer. Ürünlerimi burada tanımladım. Bu ürünlerimi çektim. Çekmiş olduğum ürünlerin üzerinde döndüm. Her bir ürünü product'ıma verdim arkadaşlar.
Daha sonra ekranda bu çıktıyı aldım. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Product detail'ıma gelip I D'si şu olan ürün elimde mi? Evet. Şurada şöyle bir şey yapabiliriz. Ürünleri çekeriz. Products diyorum. Ürünleri çektikten sonra şunu yapacağım. Geldim buraya. H bir diyorum. Ürün detayları dedim. Şuraya bir tane H R atarım. Bunları bir div'e saralım bu arada. Div diyorum. Şuradan bir türlü yazamadım Allah'ım. Div dedim. Şurada elimdeki products'ların üzerinde dönüyorum arkadaşlar. Eğer ki bir products varsa bunların üzerinde map'le dön. Her birini product olarak yakala derim. Yakalamış olduğum product'ın yakalamış olduğum product'ları şöyle bir şey yapacağım. Buraya süslü parantezlerimi açtım. Bu product'ın I D'si ile benim yukarıdaki bulmuş olduğum product I D'si aynıysa sen geriye şu product'ı çalıştır diyeceğim. Şu komponenti import ediyorum buraya. Product olarak da elimdeki product'ımı vermiş oldum arkadaşlar. Aslında tamamen bu kadar diyebilirim. Detayına gittiğimde bilgisayarın detayları geldi. Bunun detayına gittiğimde telefonun detayı geldi. Buna bastığımda da bunun detayı gelmiş oldu. Aslında benim yapmak istediğim şey de buydu. Son olarak hızlı bir şekilde tekrar edip bitireceğim arkadaşlar. Products'larımıza gelip tıkladığımızda sen diyoruz ki bu komponenti çalıştır. Bu komponenti çalıştırınca da sen git diyorum bütün ürünleri getir dedim. Çünkü products'larımın da, product sayfamın da product detail'inde ürünler listesine ihtiyacı var. O yüzden gidip onu base bir yerde tanımlayıp ikisini de aynı yerden çekmeye çalıştım. Tabii ki bu bir senaryo. Normalde bunlar database'den falan çekilir. Böyle tutulmaz bunlar. Ben anlamanız için yaptım. Base bir yerde tanımladım. Ürünleri buraya koydum. Daha sonra bu ürünler üzerinde dönüp bu ürünleri ekranda listeledim arkadaşlar. Daha sonra buradaki detaya git butonuna bastığımızda product'ımızın içerisinde detayına git dediğimizde biz bizi şöyle bir U R L adresine yönlendir. Product details slash şu şeklinde. Biz de gittik bunun router tarafındaki karşılığını yazdık. Dedik ki product details slash böyle bir U R L adresine gitmek isterse product details komponentini render et dedim. Bakın render etti. Bununla product details maplendi ve bu komponenti render etti arkadaşlar. Benim şuradaki U R L adresindeki göndermiş olduğum bir değerini useparams'a çektim, cebime koydum. Ama benim buradaki detayda gösterirken hangi ürünü göstereceğim? I D'si elimde. Bütün ürünlerimi gene çektim yukarıdan, bakın. Üzerine gittiğimde üç tane ürün burada.
Geri geliyorum. Bu ürünlerimi çektim. Bu ürünlerin üzerine dönüyorum. Her bir ürünü yakaladım. Benim her bir almış olduğum ürünün I D'si benim U R L adresinden almış olduğum ürünle aynıysa tamam, ben bu U R L adres benim ürünüm budur. Doğru ürünü bu şekilde bulmuş oldum. Ve doğru ürünü bulduktan sonra da bu Product Details komponenti içinde arkadaşlar sen şunu çalıştır diyorum. O product'ımı buraya verdim. Bu şekilde bu formatta bana geriye döndü. Bunu da ürün detayları olarak görmüş olduk arkadaşlar. Yani bu derste iki tane hooks öğrendik. Biri useNavigate. useNavigate tıkladığımızda şu U R L adresine git dememizi sağlayan bir hooks. useParams var. useParams da tıkladığımızda U R L adresinden bir I D kaçamağı yapmak ve bunu bir sonraki page'lerde de sayfalarda da bu U R L'deki I D'ye göre o ürün, o artık geçirdiğimiz değer neyse onun detaylarını, verilerini çekmek için bu şekilde bir yöntem kullanırız. Bu gerçek hayatta da e-ticaret sitelerinde de birçok yerde kullanılır arkadaşlar. Bunu sizlere anlatmak istedim. Benim router D O M'larla anlatacaklarım bu kadar. Bu derste burada bitirebiliriz arkadaşlar. Farklı bölümlerle devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki derste görüşmek üzere.